Kafam.
Dur. Wow. Aslan gibi, aslan gibi oldu Esma bu. Uyuyor güzel kızım.
Neden?
Uykusu gelmiş.
Uyan. Baba, gözünde bir şey var onun.
Bakalım ne varmış.
Bak.
Gözünde bir şey yok yavrucuğum.
Baba, sadece bir çivi.
Az bir şey kepeklenmiş. O kadarcık olur gözünün kepek. Bak patileri var burada. Büyük patileri var. Ne kadar güzel uyuyor değil mi?
Ben onu hemen çiçek getiriyorum, tamam mı?
Ne getiriyorsun?
Çiçek getiriyorum.
Tamam hadi getir bakalım.
Of, o çok kedi bundan aldım. Biraz üzüldü.
Ne getirdin kediye sen bakayım? Aa, kedi mi? Çiçek mi verdin?
Yeme, tamam mı? Sadece bak.
Kocaman ağzı var, gördün mü? Zaten aa, benim kızım kediye çiçek getirdi. Az bir şey daha yaklaştır. Ayağa kalkmasın, zahmet etmesin. Az daha patisiyle çeker o zaten.
Yeme, tamam mı? Yeme.
Zaten kediler çiçek yemez ki.
O zaman yaprak getir. Kediler yaprak yer. Çünkü
Yemezler. Sen yaprak. Kediler insanlara yakın şeyler yer. Peynir, süt, kaşar.
o zaman onu kaşar yamaksa.
Onun karnı doymuş. Uyuyor bak ne kadar güzel uyuyor. Değil mi? Hiç bizi duymuyor bile.
O zaman onu
Biz onu rahatsız etmiyoruz çünkü sadece konuşuyoruz.
istemiyorum. O parandan ben oradayım.
<laughs>
<laughs>
Yok, şimdi onu rahatsız etmeyelim. Şimdi uyuyor ya.
O zaman onu dışarı atmayalım. Bence orada kalsın.
Ona hiç dokunmayalım. Rahatı bozulursa gider.
Benim bahçemi beğendin mi? Bak orada bahçem var. Beğendin mi? Sen beni duyma. Yamak sana yapacağım. Olur mu?
O bizi duyuyor Esma. Duymamazlık numarası yapıyor gibi. Ama duyuyor bizi.
<laughs> Sen yiyeceksin.
Kediler aslında bizi duyuyormuş, biliyor musun?
Uyandın mı?
Diğer videomda paylaştım bununla ilgili bilgileri.
Sana yamak sana getireyim mi?
Baba ben de onu yapmak sarma yapacağım.
Ne yapacaksın?
Orada.
Yaprak sarma.
Evet.
Oo. Yap da ben de yerim belki. Çok güzel olur.
Sonra da kırahmak sarmak yürüyor ya. O, öyle şey.
Değil mi?
Evet. Baba bu neden burada uyuyor?
Yani bence rahat bir yere benziyor. Sıcaktır şimdi burası. Güneş vurmuş ya.
Ben de onu yapmak sarma getireyim.
Yaprak sarma.
Evet. Bunu sev. Ben seviyorum bu.
Onu mu getirdin?
Evet ya.
Ağzına yaklaştır bakayım. Sadece koklar.
Kokla. Kokla. Koklasana.
Bir tane bence onun karnı tok. Uyku keyfi yapıyor sadece.
Ben de onu yapmak sarma yapalım. Onu sev.
Sen ona bir tane çiçek getir. Mutlu olur belki. Hadi.
Belki bunu sevmez. Bunu asla açmış çiçek.
Yap.
<coughs>
Getirdin mi bakayım çiçeğini? Evet. Esmoş misafirine çiçek getirdi. Bakalım sevecek mi kedi çiçeğini? Bence mutlu oldu.
Uyan.
Uyandırmak mı istiyorsun onu?
Evet. Şimdi
O çiçeği biraz daha yakınına koyayım mı?
koy.
Bakalım ne yapacak? Şöyle patisinin üstüne koyalım. Aslında şöyle kulağın arkasına koysak yakışırdı buna. Kafasına koyayım mı? Belki komik olur.
Onu
O da daha küçük çocuk olduğu için belki o da mutlu olur. Evet, komik oldu mu kızım? Aa bak, kulaklarıyla düşürdü onu. Bir daha yapalım mı?
yapalım.
Aa bak şimdi.
<laughs> Kafam.
Dur. Tamam, özür dileriz. Seni rahatsız etmek istemiyoruz. Sadece Esmoş'la oynamak istiyoruz seninle.
Kokla ama yeme.
Bir daha yapalım mı? Benim hoşuma gitti. Kendisi de alıştı, daha düşürmüyor. Bakalım bu sefer düşürecek mi? Şuradan bakalım. Aynen, çok güzel oldu bu ya. Bir iki tane daha çiçek getir bakalım.
Tamam.
Getirdi mi? Yavaş, biraz yavaş hareket et. Kediler korkabilir. Şöyle şuraya koysan önce, ben yavaşça koyayım. Hızlı hareket etme, olur mu? Ona zarar vereceğimizi zannedebilir. Tamam bak, bir şey değil bu, korkma. Sadece bir çiçek bu. İstemiyor musun? Esma kokladı. Hoşuna gitmedi. Dur patine verelim bakalım. Ah.
Tembel çiçek gidiyor.
Hop. Wow. Aslan gibi, aslan gibi oldu Esma bu. Ağzını kocaman açtı. Onu ver bakalım. Şu önüne yavaşça koy bakalım.
Bu sevecek mi?
Uyandı. Günaydın.
Sen bu şunu ye. Ye.
<laughs> Yemez, onun karnı tok kızım. Onu.
Evet. O.
Evet, annemiz de geldi bizi izlemeye.
Anne onu yapmaktan ve dışarıdan
Esmoş, biz bunu ne kadar güzel süsledik değil mi bak? Bir tane de şurada vardı.
sana getireceğim.
Aha gitti. Dur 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 dur, tamam.
Sana çiçek getirdim.
Getir bakalım ne buldun getirdin. Aa, o çiçeklerin pestilini çıkarmışsın ama sen. Şöyle kibarca tut, tamam mı? Bak solmuş bunlar. Annesi bunu süslüyoruz biz. Şu üstüne yavaşça atsana. Oo. Kedi <laughs> kulaklarından huylanıyor biraz. Üstüne koy. Bu tarafa geç kızım. Bu tarafa geç. Yavaşça, tamam mı? Hızlı hareket etme. Onu rahatsız etmeyelim. Bak bir tane daha ben koyacağım şurasına yavaşça.
Ben de bakayım.
Al sen de şunu koy bakalım. Yakıştı bence. Keşke ayna olsaydı kendini görseydi.
Şimdi adı ne? Bizi.
<laughs> Evet. Bence güzel oldu.
Anne ben onu yemek sana yapacağım, tamam.
Annesi şu çiçekleri daha güzel koysana. Böyle iyi mi? Bence iyi.
Tane ben de yemek sana yapacaktım. <laughs> Ben üstünü tane. <laughs> Güzel olmuş mu? Geldi. Uyanın kedicik. Kediciğim biraz tatlı. Ne?
Yeniden çiçek getir.
Bir tane bana.
Esma tekrar uyumak üzere.
Ne?
Tekrar uyumak üzere.
Aa.
Oo, çok koparmışsın güzel kızım. Bu çok büyük olmuş. Ay. Çiçekleri bu kadar kopartma, tamam mı? Şu önüne koyalım bakalım. Sevecek mi?
Ben bir şey.
Bence bunu al. Küçük küçük parçalar halinde üzerine koy.
Tamam. Tamam acıyor. Baba, baba, baba ben sana götürdüm. Ben sana getir. Onu şey. Bak baba.
Bak eline koydum, eline. Üzerine çok koyma. Rahatsız oldu. Hah, böyle güzel oldu mu sence?
Adı.
<laughs> Yanına geç, senin fotoğrafını çekeyim. Tamam. Wow, gördün mü ağzını ne kadar büyük açabildi. Allah!
Allah.
Huylandı çiçeklerden bak. Üstünden hepsini nasıl attı. Şimdi temizlenecek.
Şimdi yer misin? Aldı onu. Elini sevdi yaprak. <laughs> Anne.
Aha. Ne oldu?
Ne?
Ne oldu?
Kedi gitti.
Yine gelir belki.
Sen burada bekle, ben sana götüreceğim. Önce senin aldığın ele yapmıyorsun kitap. Baba o bana attı. Sana kedi seveceğim ben.
Tamam hadi gidelim, peşine gidelim.
O zaman olur baba. Hadi.